Selam arkadaşlar, Çınar Akademi olarak yeni bir derste yine karşınızdayız. Mayıs ayı ikinci çalışma sorularına devam ediyoruz. Antalya İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı kitapçıktaki Türkçe sorularını çözeceğiz. İlk on sorusunu çözeceğiz bu videomuzda ve devamında diğer soruları da çözeceğiz. Arkasından gelecek onlar da. Burada kullanabileceğiniz yollar ve yöntemler varsa püf noktalarından bahsederek size yardımcı olmaya çalışacağız. Vakit kaybetmeden hemen ilk sorumuzla başlayalım. Birinci soru, numaralanmış cümlelerde virgülün kullanımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hepsini okuyup şıklara bakmayacağız. bir, iki, üç, dört diye vermiş. Biz de sıra sıra gideceğiz. Birinci cümlede özneyi vurgulamak için kullanılmıştır. Bakalım. Timur herkesin başarılı olması için çalışıyor. Çalışan kim? Timur. Dolayısıyla özne mi? Özne. Öznenin vurgulanması için kullanılmış. O zaman bu doğrudur. Yanlış olanı arıyoruz. İkinci cümlede ara sözü ayırmak için demiş. Hemen bakalım. Okulumuzu, ikinci evimizi hepimiz çok özledik dediğinde virgülleri gördük. Ara sözü ayırmak için kullanılmış. B'yi de eledik çünkü doğrudur. Üçüncü cümlede özne olarak kullanılan işaret zamirinden sonra kullanılmıştır diyor. Hemen bakalım öznemize. İşaret zamiri mi? Bu küçük kedi her gün kasabın önünde bekliyor. Bekliyor yüklem. Bekleyen kim? Bu küçük kedi. Burada işaret zamiri görmüyoruz. İşaret anlamını bildiren bir sözcük var. Ancak onun da ne olduğunu görüyoruz. Küçük kedinin sıfatı, yani işaret sıfatı görüyoruz burada. Dolayısıyla burada işaret zamiri yoktur diyebiliriz ve cevabı da bulmuş oluruz. Burada şöyle olsaydı doğru olurdu. Bu her gün kasabın önünde bekliyor deseydi o zaman işaret zamirinden faydalanılmış, işaret zamiri var diyebilirdik. Ancak böyle bir durum olmadığı için cevabımızın net olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü cümlede sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılmıştır. Zafer kazanmış, İstanbul'u fethetmiş. Gördüğün gibi iki tane yargı var burada. Dolayısıyla sıralı cümleleri ayırdığını söyleyebiliriz. Cevabımızın C olduğunu netleştiririz. Diğer soruya geçeriz. İkinci soru, bakalım bizden ne istemiş? Buna göre Mehmet hangi metin türünde bir yazı okumak istemektedir? İsteğini söylediği yere dikkat edeceğiz. Deneme, fıkra, roman, makale. Hemen bakalım. Koronavirüsle ilgili konuşulanları takip etmek isteyen Mehmet, babasının masaya bıraktığı gazeteyi alır ve şunları okur. Çin'de ortaya çıkan ve dünya gündemini oldukça meşgul eden, oldukça dediğine göre burada bakın öznel ifadeler var. Makale olma ihtimali yok. Gazeteden oldu, gazete olduğu için düşünüyoruz. O zaman ne olabilir? Bir fıkra olabilir bu. Ancak dikkat edeceğiz. Burada okuduğu başka, istediği başka olabilir. Koronavirüs hızla ve kolayca yayılabilmesi sebebiyle kısa sürede birçok insanı etkisi altına aldı. Bütün dünyanın konuşmasına karşın koronavirüsün ne olduğu ve nasıl yayıldığı çoğu kişi tarafından bilinmiyor. Çin'den sonra dünyanın farklı yerlerinde de yayılmaya başlayan virüs için yapılan ilaç denemelerinde bazı ilaçlara hastaların iyi tepkiler verdiği gözlendi. Gazeteyi bir kenara koyan Mehmet aslında bilimsel, nesnel bir yazı okumak istediğini düşünerek dergilere göz atmaya başladı dediği anda Gazete yazısı okumak istemediğini anladık. Roman değil zaten, deneme de değil aynı şekilde. Ne okuyacak tabii ki bilimsel, nesnel dediği için makale olduğunu buradan çıkarabiliriz ve cevabımızı bulur, işaretleriz. Diğer soruya geçeriz. Geldik üçüncü soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde durum deyim eşleştirmesi yanlış yapılmıştır? Yani deyim kullanıldığı duruma uygun olmayacak demek bu. Biz onu arayacağız. Müdürün geleceğini duyduklarından beri koşuşturma içindeler. Etekleri zil çalmak, yani telaş içindeler. Dolayısıyla bu telaştan kaynaklanan bir heyecan var. Bu uygun kullanılmıştır diyebiliriz. B'ye bakalım. İstemeden de olsa söylenilenleri duymuştu. Kulak kesilmek. Kulak kesilmek istemli bir şekilde olur. İlgini oraya yönlendirirsin. Dinlemek için yaparsın bu işi. Ancak burada ne dedi? İstemeden dedi. Bunun yerine ne kullanması lazımdı? İstemeden kulak misafiri olmak deseydi doğru olurdu. Ancak burada istemeden dedi. Burada ise isteyerek yapılan deyim var. Dolayısıyla cevabımızı bulduk. Durum deyim eşleşmiyor burada. Arkadaşlarıyla sorunlarını çözmüşlerdi. Tatlıya bağlamak olabilir. Ailesine kavuşacağı günü heyecanla bekliyordu. İple çekmek, o gün gelsin diye sabırsızlanmak. Bu da doğru kullanılmış. Cevabımızın B olduğunu netleştiririz ve diğer sorumuza geçeriz. Geldik dördüncü soruya. Yukarıdaki metinden çıkarılabilecek en kapsamlı yargı hangisidir? Bu tür sorularda dikkat edeceksiniz. En kapsamlı dediği zaman şıklarda çıkabilecek başka seçenekler de olabilir. Ama siz aralarından en kapsamlı olanı seçeceksiniz. Bakalım. Konusunu ve ne anlatmak istediğini doğru belirlememiz lazım. Yazmak üzerine defalarca yazı yazılmış olabilir. Konumuz yazmak demek ki. Yazılan yazılar hiçbir zaman yazmak eyleminin derinliğini açıklayamamıştır. Yani eksik kalmıştır. Yazmak açıklanabilir mi? Buradaki soru sormak için değil de aslında vurgulamak için yapılmış. Yani açıklanamaz demeye çalışıyor. İnsan yazdıkça rahatlar dediğinde sonucunun insanla arasındaki etkileşimin ne olduğu, yazmak ve insan arasındaki etkinin ne olduğunu söyledi. Kelimelerin, harflerin büyülü dünyasında kaybolur adeta. Kalem dile gelir, duygular konuşur, sayfalar eşlik eder bu yolculuğa. Silgi mi? Bu birliğin düşmanı gibidir. Yanlış da olsa, hata da olsa kağıt bütünleşir yazılanla. Ayrılmak istemez harflerden, kendi canından parçaymış gibi görür. Kopmak istemez. Silgi sessizce bekler kenarda. Bir şekilde devreye girmek ister. Muktedir yazar yazmaya hükmeder. Yazdıklarını silmek istemese de mecburdur bazen. İstemeye istemeye alır silgi yerine, sonrası mı siler hatalarını, yanlışlarını, tekrardan koyulur yazmaya, yazdıkça mutlu olur. Dikkat, yazdıkça mutlu olur, rahatlar. Bu kutlu yolculukta en vefalı arkadaşlarıdır. Harfler, kelimeler, kalemler, defterler. Kimseye anlatmadığı için anlatmadığı içinde büyüdükçe büyüyen duygularını haykırır kağıda. Kağıt sessizce dinler. Yazanı duygu ortağı olur. En iyi dosttur, sırdaştır. Söylediklerinizi de kimseye anlatmaz.
Tekrardan yazacağınız günü bekler sabırsızca. Çok uzun bir metin olmuş dikkat ederseniz. Asıl anlatılmak isteneni en yukarıda vermişti aslında. Biz oradan çıkaracağız çünkü gerisi onu anlatmaya yönelik duygu içeren cümleler olarak karşımızda. Bakalım. Yazmak insanın duygularını yansıtmak için kullandığı yegane uğraştır. Dikkat ederseniz duyguları yansıtmak merkezli değildi, yazmak merkezliydi. Dolayısıyla yazmakla alakalı bir şeyler bulacağız ki ilk cümlelerde bunu özetlemişti diyebiliriz. Duygu ve düşüncelerimizi aktardıktan sonra onlarla bütünleşiriz. Burada duygu merkezde, biz yazmak merkezde olan bir cümle bulmalıyız. Yazmak tam olarak tanımlanamayacak kadar girift. Giriftin ne olduğunu bilmenize gerek yok. Tanımlama, tanımlanamayacak demesi zaten yukarıda söylenenle eşleşmekte. Derinliğini açıklayamamış. Üzerine o kadar çok yazılmış ki iç içe girişik, farklı farklı konu, farklı farklı dalları var anlamında kullanılabilir. Fakat mutluluk verici bir uğraştır dediğinde burada dikkat ederseniz yazdıkça rahatlar, yazdıkça mutlu olur, rahatlar aynı şekilde vurgulanmış, bunu görebilmekteyiz. İnsanın duygularını kağıda döktükten sonra silgi kullanmaması gerekir. Böyle bir çıkarım yapamayız. Gördüğünüz gibi olur da arada kalırsanız A ve C arasında kalırsınız. Ancak baktığınız zaman yazmak insanın duygularını yansıtmak için kullandığı yegane uğraştır dediğinde sadece yazmanın duyguları yansıtmak yönüne değinilmiş. Yukarıda ise onun açıklanamayacak çok karmaşık bir yapıya sahip olduğu ama sonuçta mutluluk verdiğine yönelik bir metin olduğu için C olarak işaretleyebiliriz cevabımızı deriz ve geçeriz diğer soruya. Geldik beşinci soruya. Bu metnin anlatım biçimiyle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi doğrudur? Hemen bakalım. Erzurum'a yağmurlu bir günde Zakir Bey'in bahsettiği bu bitmez tükenmez mezarlığın arasından geçerek girdim. Onun zamanla hırpalanmış uzun, kırmızıya çalan taşları, Erzurum'un her işçiliğe gelen o çok güzel yumuşak taşı, sert rüzgarın savurduğu sağanak altında hayaletler gibi etrafımı sarmıştı. Burada gördüğünüz gibi bir şeyler anlatmış, aynı zamanda da bir şeyler betimlemiş. Aşağıda bunları arayalım. Açıklayıcı bir metin miydi? Hayır değildi. Yani bilgi vermeye yönelik bir metin olmadığını anlayabiliyoruz açık bir şekilde. Bunu eleyelim. Tartışmacı bir anlatım, kendi fikirlerini kabul ettirmeye yönelik bir şey görmedik. Bunu da eleyebiliriz. Geliriz C ve D'ye. C'de ne demiş? Betimleyici anlatım demiş. Varlıkların ya da kavramların adeta bir resim çizer gibi ayrıntılı bir şekilde anlatıldığı, okuyucunun zihninde canlandırabileceği şekilde aktarıldığı betimleyici anlatım diyebiliriz buna. Çünkü etrafının şeklini, şemalini çizmiş, onu gözümüzün önünde canlandırmaya çalışmış diyebiliriz. D'ye bakalım. Yaşanmış ya da yaşanması mümkün bir olayın anlatıldığı öyküleyici anlatım. İşin içerisinde burada dikkat edin, öykülemek de var. Şöyle geldim, şöyle yaptım, böyleydi. Ancak asıl ağır basan burada arkadaşlar betimleyicidir. Çünkü resmini çiziyor etrafının. Burada bu da çıkarılabilir mi? Öyküleyici ve betimleyici anlatımlar genelde birbirinden net bir şekilde ayrılmayabilir. Burada da öyküleyiciyi gördüğünüz cümleler var. Ama ağırlık olarak etrafında gördüklerini bize resmettiği için betimleyici anlatım diyebiliriz. Ama D'ye de takılma ihtimaliniz var. Bunu da hatırlatmış olalım ve geçelim altıncı soruya. Geldik altıncı soruya, bakalım ne istemiş? Okullar arası bir yarışmada öğrencilerden içinde en fazla fiilimsinin olduğu uzun bir cümle yazmaları istenmiştir. Yarışmaya katılan öğrenciler yazdıkları cümledeki her fiilimsiden ikişer puan kazanacaktır. Yarışmaya katılan öğrencilerin yazmış olduğu cümleler aşağıda verilmiştir. Soruda ne diyor? Yukarıda verilen bilgilere göre okulların bu sorudan almış oldukları puanlar hangi şıkta doğru verilmiştir? Hemen sayalım. Yıldızların aydınlattığı bir, bu akşamda kumsalda yürüyen iki, insanların konuşmaları üç ve çocukların cıvıl cıvıl oynamaları dört, beni mutlu eden beş, geçmişe götürerek altı, anılarımı tazelememe dedi yedi, yarayan dedi, bu da sekiz. Yani sekiz çarpı iki eşittir on altı puan alması lazım Mehmet'in. Mehmet'in on altı puan almadığı seçenekleri ne yaparız? Hemen eleriz. İkinci seçenek bize cevabı verecek. Çünkü üçü de birbirinden farklı gördüğünüz gibi. Geriye kalan ikisi birbirinden farklı. Hemen bakalım. Geçen gün dedi bir, bahçeyi kazarken iki, fark ettiğim üç, karınca yuvasında bulunan dört, kanatlı karıncalar uçmak beş, uçmak için önce yuvanın üst kısmına çıkıyor, sonra kanatlarını çırparak hızla uzaklaşıyordu. Çırparak da burada altı. Gördüğünüz gibi kaç tane bulduk? altı tane. altı çarpı iki eşittir on iki olması lazım. Yani seçeneklerden hangisi uyuyor? A'yı da eledik. Seçeneklerden uyan C olacak. Diğerini de bulalım. Fiilimsileri görmüş olalım. Sınıf seviyemize en uygun olan bir konu anlatım tarzını bulmak iki için çabalayan üç öğretmenimiz her gün saatlerce hazırlık yapıp dedi dört bize konuyu en iyi şekilde anlatıyor. Gördüğünüz gibi dört çarpı iki eşittir sekiz tane, daha doğrusu sekiz puan alacak. Buradan cevabımızı da bu şekilde netleştirmiş oluruz ve diğer soruya geçeriz. Yedinci soru bizden ne istemiş bakalım. Yukarıdaki başlığa sahip bir haber metninin içeriğinde aşağıdaki ifadelerden hangisinin yer alması beklenmez? Dikkat, hemen bakalım. Küresel salgın koşulları hatırlatıyor. Suyun korunması ve iyi yönetimi şartı. Gördüğün gibi burada neyin üzerinde durulmuş? Su üzerinde. Korunması ve su yönetiminin iyi yapılması. Hemen bakalım. A'da ne var? Tema Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Deniz Ataç, içinde bulunduğumuz küresel salgın koşullarında yeterli ve temiz suya erişim dediği anda suyla alakalı olduğu için bunu bir eleyelim. Neden? Çünkü bunu bekleyebiliriz. Suyun iyi yönetimi dediği anda diğerini de gördük. O zaman bu metnin geri kalanını okumamıza gerek yok. B'ye bakalım. Bizim için toprağı korumak dediği anda dikkat zilleri çalacak burada. Neden? Burada merkezde ne var? Toprak var. Toprağı korumak var. Ama yukarıda ne söylenmişti? Suyu korumak söylenmişti.
Bunu bir kenara bırakalım hemen. C'ye bakalım. Suyun iyi yönetiminin önemine dikkat çeken dediği anda su yine merkezde. Her geçen gün su varlıklarımız üzerindeki baskılar artıyor ve sularımız miktar, e, sularımız miktar, kimyasal kalite ve ekolojik açıdan kötü duruma doğru gidiyor. Korunmasıyla alakalı buradan da çıkarım yapabiliriz. Yani bunu da bekleyebiliriz. D'ye bakalım. Temiz ve yeterli suya erişimin ilk şartı suyun kaynağını korumak dediği anda buradan da korumaktan bahsettiğini görüyoruz. Bu nedenle su üretimine hizmet eden tüm ormanlar ve toplama havzaları korunmalı. Akarsularımız her türlü kirli su de, e, deşarjına karşı sıkı yönetilmeli, yönetilmeli dediği anda da bunu da gördük. Gördüğünüz gibi aslında cevabı bulmuştuk. Merkezde burada toprak vardı çünkü. Bunun gerisini okuyacağımızda diğerlerinin olduğunu kanıtladığımızda bunun da cevap olduğunu söyleyebiliriz ve işaretler diğer sorumuza geçebiliriz. Geldik sekizinci soruya, bakalım bizden ne istemiş? Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir metin oluşturulmak istenirse doğru sıralama nasıl olmalıdır? Ne yapacağız? Burada ilk cümleyi doğru belirleyeceğiz. Burada küçük bir püf noktası var. Şıklara baktığınız zaman ki şıklara göz gezdirin her zaman. İlk sırada hepsinde ikinci cümleyi görmekteyiz. O zaman bize bu bir işarettir. Birinci cümlemiz iki numaralı cümle olacak. Bu kesinleşti çünkü şıkların hepsinde böyle. Hemen bakalım. Bir bardak saf suyun içine bir adet yumurtayı dikkatlice bırakın dedi. Ardından ikinci bardağın dedi. İkinci bardağa geçtiği için bunu bir kenara bırakıyoruz. Şimdi ikinci yumurtayı dediği anda bu da ikinci bardakla alakalıdır. Bunu da bir tarafa bırakıyoruz. Eğer yumurta bozuk değilse bardağın dibine düşmesi gerekiyor mu? Evet gerekiyor. Dolayısıyla bu olabilir mi? Yumurtayı bıraktıktan sonra gerçekleşecek bir durum olarak karşımızda. Devam edelim. beşte ne diyor? Yumurta suyun dibine düşmek yerine suyun yüzeyinde yüzecektir dedi. Dikkat et. Yerine dediği için burada öncesinde bir şart olması lazım. Şarta da dayalı bir şey yok ikinci cümlede. Dolayısıyla arkasından bunun gelebileceğini söyleyemeyiz. altıya bakalım. Deneyi bitirmek için dediği anda bu da son aşaması olacağı için arkasından bu gelemez. O zaman ne gelecek? Yumurtayı bıraktıktan sonra ne olduğuna dair bir cümle olması lazım. O da dördüncü cümlemiz. Yani eğer yumurta bozuk değilse bardağın dibine düşmesi gerekiyor dedi. Bunu da buraya yerleştirdik. Peki arkasından ne gelecek? Şimdi biri ve ikinci yumurta var. Birinci yumurtayla ilgili iş bittiyse ardından ikinci bardağın içine biraz sıcak su doldurun demiş ve içine dört beş yemek kaşığı tuz atıp karıştırın. Ardından dediği için ikinci aşamaya geçmiştir. O zaman arkasındaki yumurta ondan sonra bir daha konulacak. İkinci yumurta var çünkü. Dolayısıyla burada birin geleceğini söyleyebiliriz. Cevabı da bulmuş oluruz. Neden böyle bulmuş olduğumuzu söylüyoruz? Çünkü hiçbirinde iki dört bir sıralaması yok. iki dört beş burada gördüğün gibi iki beş dört, Burada gördüğün gibi iki, üç, bir, yani cevabımızın netleştiğini buradan söyleyebiliriz. Devamını da getirebilirsiniz. iki, dört, bir, arkasından üç gelecek, beş ve altı olacak. Şimdi ikinci yumurta bardağın içine bırakın. Yumurta suyun dibine düşmek yerine suyun yüzeyinde yüzecektir. Ki şart var, dikkat ederseniz dört beş yemek kaşığı tuzla alakalı bir şart. O şart içinde bu ikinci yumurta olduğunu düşünebiliriz biz. Diyelim ve gelelim dokuzuncu sorumuza. Ne istemiş bizden bakalım. Buna göre aşağıda öğrenciler tarafından yazılan cümlelerden hangisi öğretmenin isteğine uygundur? Ne demek isteği bakalım. Ardından öğretmen öğrencilerden aşağıdaki bilgilere uygun bir cümle yazmalarını istemiştir. Peki ne ile ilgili bu cümleler? İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil. Hemen bakalım. Cümlede sıfat fiil ve zarf fiil bulunacak ama isim fiil bulunmayacak. İsim fiil olan cümleleri hemen eleyelim. Arızalı olanları tamir etmeden dedi. Etmeden olanlar, burada sıfat fiil ve zarf fiili gördük. Evden ayrılmanı istemiyorum dediği anda isim fiili gördük. A'yı eleriz. Yolda yürürken karşıma çıkan şeyler beni insanlığın geldiği nokta konusunda düşünmeye sevk ediyor. Düşünme fiilimsi isim fiil. İsim fiil olduğu için eleyeceğiz. Yürürken gördüğünüz gibi, çıkan dediğinde gördüğünüz gibi sıfat fiil, zarf fiiller var. Ancak isim fiili arıyoruz biz öncelikli eleyebilmek için. Bu görevi tamamlama, e, tamamlamadan sana aldığımız paketleri açamazsın dediği anda tamamlamadan aldığımız gördüğün gibi zarf fiil ve sıfat fiili gördük. Burada isim fiil bulmadık. Bunu bir kenara bırakalım çünkü daha diğer öncüller var. Biz ilk elemeyi yaptık. Sen de bu tavsiyeleri yaptığında dediğinde burada fiilimsimizi gördük. Daha mutlu hissedenlerden dedi. Burada da fiilimsimizi gördük. Şimdi bakalım diğerlerine. Ne demiş ikinci aşamada? Zarf fiil ve sıfat fiil olacak. Sıfat fiilden önce gelecek ve zaman anlamı bildirecek. Zarf fiil sıfat fiilden önce gelecekmiş. Bakalım gelmiş mi? Burada tamamlamadan dediğinde evet gelmiş. Burada aynı şey var mı? Yaptığında dediğinde ne zaman sorusuna cevap veriyor. İkisinde de doğrudur. Üçüncüsüne bakalım. Sıfat fiil adlaşmış olacaktır. Bu şu demek, sıfat fiilden sonra isim gelmemesi lazım. Ama burada ne var? Aldığımız paket var gördüğün gibi. Sıfat fiilden sonra onun ismi gelmiş, sıfat tamlaması kurmuş. Ama burada ne var? Hissedenler dediğinde hisseden insanlar, insanlar düşmüş, adlaşmış, sıfat olmuş. Yani cevabımızın D olduğu bu şekilde netleşmiş olur. İlk yapacağımız iş elemek. Ondan sonra az kalanlar için de diğer sıralamalara bakmak olsun bu tür sorularda diyelim ve geçelim onuncu ve bu bölümün son sorusuna. Bu paragrafta aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Paragraf uzun. Önce sorulara bakın, sonra paragrafı değerlendirin. İlk olarak hangi ülkede görülmüştür? Hastalığın belirtileri nelerdir? Koronavirüs hastalığına yol açan virüsün adı nedir? Hastalıktan korunma yolları nelerdir? Hemen bakalım.
Yeni koronavirüs Covid on dokuz. Bak şimdi burada onun ismini söyledi. Dikkat edersen. Buradan onu eleyebilirsin ama net bir şekilde isminin ne olduğunu söylediği bir cümle var mı yok mu yine de bak kesinleştir. İlk olarak Çin'in Wuhan eyaletinde dedi. İlk olarak hangi ülkede görülmüştürün cevabı var. Dolayısıyla bunu eleyebiliriz. Aralık ayının sonlarında solunum yolu belirtileri ateş, öksürük, nefes darlığı dediği anda hastalığın belirtileri nelerdir? Bunu da eleyebiliriz. Yani A'yı eledik, B'yi eledik, geriye kaldı C ve D. Hastalığına yol açan virüsün adı nedir? Hastalıktan korunma yolları nelerdir? Okumaya devam edelim. Aslında ismini de bulduk mu? Bulduk burada parantez içinde açıklamasında ismi verilmiş. Dolayısıyla cevap da netleşmiştir aslında ama biz yine de kanıtlayalım diye metnin tamamını okuyacağız. Devam edelim. Gelişen bir grup hastada yapılan araştırmalar sonucunda on üç Ocak iki bin yirmide tanımlanan bir virüstür. Salgın başlangıçta bu bölgedeki deniz ürünleri ve hayvan pazarında bulunanlarda tespit edilmiştir. Daha sonra insandan insana bulaşarak Wuhan başta olmak üzere Hubei eyaletindeki diğer şehirlere ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin diğer eyaletlerine ve diğer dünya ülkelerine yayılmıştır. Koronavirüsler hayvanlarda ve insanlarda hastalığa neden olabilecek büyük bir virüs ailesidir. İnsanlarda birkaç koronavirüsün so- soğuk algınlığından Orta Doğu solunum sendromu MERS ve şiddetli akut solunum sendromu SARS gibi daha şiddetli hastalıklara kadar solunum yolu enfeksiyonlarına neden olduğu bilinmektedir. Buraya kadar korunma yolları yoktu. Zaten biz netleştirmiştik ama metni bitirmiş olalım. Koronavirüs hastalığına Covid on dokuz neden olur dediğinde koronavirüs hastalığına yol açan virüsün adı nedir? Burada netleşmiş oldu. Cevabımızı da bulmuş olduk. Hastalıktan korunma yolları bu metinde yok. Cevabımız Denizli olacak. İlk on soruyu bitirdik. İkinci on soruda görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Küçük bir hatırlatma. Kanalımıza abone değilseniz destek olmak için abone olmayı unutmayalım.